Zamanın en iyi telefon markaları ve şimdiki halleri. bir Siemens. Siemens, iki binlerin başında ve ortalarında mobil iletişim pazarında önemli bir oyuncuydu. Ancak zamanla pazar payı azaldı ve iki bin beş yılında Siemens'in cep telefonu birimi BenQ Siemens adı altında BenQ'ya satıldı. Şu anda Siemens, mobil cihaz pazarında aktif değil ve daha çok endüstriyel, teknoloji ve altyapı alanlarında faaliyet göstermektedir. iki H T C. H T C, iki binlerin sonunda ve iki bin onların başında özellikle Android pazarında güçlü bir oyuncuydu. H T C'nin One serisi gibi modelleri oldukça popülerdi. Ancak H T C'nin pazar payı zamanla azaldı ve rekabetin artmasıyla birlikte zorlu bir döneme girdi. Şu anda H T C akıllı telefon pazarında eski gücünü kaybetmiş durumda ve daha çok sanal gerçeklik, V R ve diğer teknoloji alanlarında faaliyet gösteriyor. üç Sony. Sony, uzun bir süre boyunca mobil pazarda varlık gösterdi. Özellikle Sony Xperia serisi belirli dönemlerde dikkat çeken modeller sundu. Ancak Sony'nin pazar payı genellikle sınırlı kaldı ve rekabetin artmasıyla birlikte zorlu bir rekabet ortamıyla karşı karşıya kaldı. Sony, hala Xperia serisi altında akıllı telefonlar üretmeye devam ediyor. Ancak pazar payı büyük ölçüde azaldı. dört Motorola. Motorola özellikle iki binlerin başında ve ortalarında popüler olan ikonik Razr gibi telefonlarla tanınıyordu. Ancak zamanla pazar payı azaldı ve şirket farklı sahipler arasında el değiştirdi. Google tarafından satın alındıktan sonra Motorola Mobility olarak devam etti ve Moto serisi gibi Android tabanlı telefonlar üretmeye başladı. Daha sonra Lenovo'ya satıldı. Motorola hala akıllı telefonlar üretiyor ve Moto serisi altında piyasada varlık göstermeye devam ediyor. beş L G. L G, iki binlerin ortalarından iki bin on beşe kadar mobil pazarda önemli bir oyuncuydu. Özellikle L G'nin G serisi ve V serisi gibi modelleri popülerdi. Ancak son yıllarda L G'nin pazar payı düştü ve rekabetin artmasıyla birlikte zorlu bir rekabet ortamıyla karşı karşıya kaldı. L G akıllı telefon pazarından çekildi ve artık yeni cihazlar üretmiyor. Panasonic. Panasonic, mobil iletişim pazarında kısa bir süre varlık gösterdi ancak iki binlerin ortalarından itibaren bu alandan çekildi. Şirket, diğer elektronik alanlarında faaliyet göstermeye devam ediyor ancak mobil cihazlar üretmiyor. yedinci BlackBerry.
iki binlerin ortalarında ve sonlarında BlackBerry, özellikle iş dünyasında popülerdi. Ancak iki bin onların ortalarında BlackBerry'nin pazar payı hızla düştü ve marka mobil pazardaki önemini kaybetti. BlackBerry daha sonra Android işletim sistemine geçti ve farklı tüketici segmentlerine odaklandı. Ancak eski popülerliğini kazanamadı. sekizinci. Nokia. iki binlerin başında ve ortalarında Nokia, dünya genelinde en popüler telefon markalarından biriydi. Ancak iki bin onların sonlarına doğru Nokia'nın pazar payı büyük ölçüde düştü ve marka önemli bir dönüşüm geçirdi. Şu anda H M D Global tarafından lisanslanan Nokia markası altında Android işletim sistemine sahip akıllı telefonlar üretiliyor. Yeniden tanıtılan Nokia, özellikle dayanıklılığı ve saf Android deneyimiyle tanınıyor.